Bize iki bin yirmi iki yılındaki üretim teknolojisiyle ürettiler şu an. Peki niye bunu yapıyor arkadaşlar? Çünkü rakibi yok. Yani şu an rakibi sıkıştırsa hemen dört nanometre, üç nanometre ne gerekiyorsa yapacak ve bize çok daha iyi işlemciler üretecek. Fiyatı da belki düşürecek ya da aynı tutacak ama aslında yapabileceğini biliyoruz ama yapmıyor. Niye yapmıyor? Yapmasına gerek yok. Bu yüzden de arkadaşlar bizi aslında bir bakıma kazıklıyor oluyor arkadaşlar. Niye? Çünkü rekabetsizlik bize yol, su, elektrik olarak günün sonunda aynı ürünü daha pahalıya ya da daha geç almamıza sebep veriyor arkadaşlar. Yani bu ürünü bugün bize verdiği ürünü belki üç ay önce verebilirdi, altı ay önce verebilirdi, belki bir yıl önce verebilirdi ya da iki yıl sonra vereceğini bugün verebilirdi. Şu an rezervde Nvidia'nın teknolojileri olduğuna ben yüzde yüz eminim. İstese dört nanometre, üç nanometre ile şu an çok daha güçlü ürünleri bence elinde hazır bekliyor. Eğer bir firma sıkıştırırsa hemen onları çıkaracak. Ama sıkıştırmadığı süre içerisinde bize allayıp pullayıp benzer teknolojileri daha pahalıya nasıl satarım vesaireye gelecek.